Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Premier Lig'de, ligin dibine demir atan Southampton ile Şampiyonlar Ligi mücadelesi veren Tottenham karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Southampton, deplasman ekibi Tottenham'ı ağırlıyor. Ev sahibi Southampton şu ana kadar hiç iyi bir oyun oynamadı ve ligin dibine demir attı. Deplasman ekibi Tottenham ise iyi bir sezon geçiriyor fakat daha iyi olabilirdi. Bu mücadelede ben deplasman ekibinin zorlansa da galibiyete uzanacağını düşünüyorum. Oran fazlasıyla ideal görünüyor. Vamps, tahmin MS2 oran 1.58.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.